Evet, bugün Aslı ile beraber gördüğünüz gibi şu kalınlıkta bir plastik vardı. Plastik de demeyeyim de bu şey köpükler oluyor ya, strafor köpük. Strafor da değil ya, bu köpük köpük. Köpüklerden aldık. Ben bunları gördüğünüz gibi evdeki malzemelerle kalem, bıçak, meyve bıçağı, bir de kullanmadığınız böyle artık kullanamama durumunda olan ojeleri kullandım. Böyle matematiksel şekilleri çizdim. Gördüğünüz gibi üçgen, dikdörtgen, daire ve kare. Aslı bugün 5,5 aylık falan. Aslı boş hallerine çok üzülüyor, <laughs> ağlıyor. Dolu hallerinde eline almak için heyecanlanıyor. Ve hem dokundurtuyorum ama ağzına götürmeyi çok seviyor Aslı. Bak anneciğim. Üçgen, dikdörtgen, daire, kare. Evet. Evet. Hadi şimdi ben koyayım, sen de gör. Bu üçgen. Evet. Üçgenin yeri burası. Bakın algısı çok açık bebeklerin. Özellikle Aslı'nın sabah daha iyi oluyor. <laughs> IQ düzeyi diyebilirim. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Onu da yerine koyduk. Tek düz gidiyorum. Yani karıştırmıyorum sıraları, kafaları çok karışmasın diye. Daire. Benim daire biraz elipse benzedi ama eminim ki sizler daha güzelini yapacaksınızdır. Kare. Kare. Bunu bakın şöyle bırakacağım. Kendini bulmasını sağlayacağım. Evet, eline alıp hemen gördüğünüz gibi önce ağza götürmek. Ben biraz Aslı'ya erken başladım duyusallar için ama anneciğim bak. Bak bu kare. Buna dokun. Gördüğünüz gibi dokunuyor. <laughs> Yavrum ittirmeye çalışıyor ama o kadar oluyor. Tabii oje olduğu için ben çok